İsterseniz biraz da Sedat Peker dosyasını açalım ve hızlıca siyasete bakalım. Sedat Peker bugün saat 17'de şimdi ekrana getireceğimiz tweet serisini yazdı. Efe'ye göndereyim o tweet serisini, benimle birlikte takip etsin. Aslına bakarsanız uzunca bir zamandır Hablemitoğlu cinayeti üzerinden başlayan bir tartışma var. Çok karmaşık bir şeyi çok basit bir şekilde anlatmayı deneyeceğim. Necip Hablemitoğlu aslında bir inkılap tarihi öğretmeni. Yurtsever bir insan ve Türkiye'nin aydınlanma mücadelesinde önemli katkıları var. Köstebek kitabını yazdığı tarihlerde ATV'de siyaset meydanına defalarca konuk olmuş ve Ali Kırca'nın stüdyosunda Türkiye'deki bu karanlık iklimi deşifre etmek için birçok açıklamalar yapmış değerli bir isim. Katledildi biliyorsunuz. Eşi Profesör Şengül Hablemitoğlu benim rahmetli halamın en yakın arkadaşlarından biriydi. Ankara Ziraat Fakültesi'nde bir akademisyendir Şengül Hoca. İki kızları var. Ve bu dosya senelerdir bir türlü yargı sürecine dönüşmüyor. Şengül Hablemitoğlu defalarca bu mücadeleyle ilgili açıklamalar yaptı. Bizim neden bir yargımız yok? Neden hiç kimse bu konuyla ilgili hiçbir dava açmadı? Neden hiçbir kovuşturma soruşturma yapılmıyor diye meseleyi defalarca anlatmaya çalıştı. Değerli bir Türk aydın, Türk eğitimci katledildi ve bu devlet, bu ülke, bu karanlık cinayetin aydınlatılması için hiçbir yargı süreci başlatmadı. 15 Temmuz gecesine kadar. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından bu dosya nihayet açıldı ve apar topar Ukrayna'dan Nuri Bozkır isimli bir isim getirildi. İstihbaratın çalışmalarından sonra ve o kişi bir gizli tanık gibi 5 saat bir ifade verdi ve o ifadenin içinde Levent Göktaş'ın ismi var, İnan Kıraç'ın ismi var ve birdenbire ortalık çorba oldu. Levent Göktaş kim? Levent Göktaş, FETÖ'nün kurgusu olan Ergenekon ve Balyoz Kumpas davaları sürecinde yargılanmış, savunma vermiş, özel birliklerin başında olan çok kritik bir isim. Kendisinin savunmasını Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan'ın B Yüzü adlı YouTube kanalında kesintisiz olarak Ergenekon savunmasını izleyebilirsiniz. İki Barış bu videoyu, kaydettikleri videoyu Ergenekon soruşturması sırasında kanallarına yüklediler. Kimilerine göre Levent Göktaş büyük bir yurtsever, Türkiye'de irticai faaliyetlerle mücadele etmiş önemli bir asker. Kimilerine göre ise Levent Göktaş karanlık bir isim.
Zaman zaman bizzat devlet ve kamu organı tarafından bazı amaçlarla kullanılmış bir isim. Ve şu anda firarda, kendisine ulaşılamıyor. Bir sosyal medya hesabı açtı ve o sosyal medya hesabının üzerinden bazı iddialarda bulundu. Nuri Bozkır'ın ifadesine bakarsanız Hablemitoğlu cinayetinin azmettiricisi Levent Göktaş ve kaçarken de bir iş insanı olan İnan Kıraç'ın ofisinden kaçıyor. Oraya uğruyor. En son orada görüntüleniyor. İddia bu. Levent Göktaş'ın bu sosyal medya hesabı apar topar kapandı. Bir takım hackerlar tarafından kapatıldı. Ve avukatları Celal Ülgen ve Hüseyin Ersöz hesabın sahte bir hesap olduğunu açıkladılar. Ama Sedat Peker dedi ki hayır, o hesap sahte değildi, gerçek bir hesaptı. Ve benim bazı açıklamalarım, hatta tehditlerim üzerine kapatıldı. Çünkü Sedat Peker, Levent Göktaş'ın bu açıklamalarından sonra dedi ki, çünkü Levent Göktaş demişti ki ben Sedat Peker'e benzemem. Devletten bir tuğla çekersem herkes yıkılır, anlatacağım çok şey var demişti o sosyal medya hesabından. Sedat Peker de ona cevaben dedi ki ben seni çok iyi tanırım ve bir ön aldığını ifade ediyor. Sedat Peker diyor ki benim bu açıklamalarımdan sonra bu hesap kapatıldı diyor. Sedat Peker Levent Göktaş'ı tanır mı? Tabii tanır. Nereden tanır? Sedat Peker Ergenekon döneminde Ergenekon'dan yargılanmış bir isim. Hüküm giymiş ve hapis yatmış bir isim. Dolayısıyla gayet tabii çok iyi tanışırlar ve birbirlerinin ne yapıp ne yapmadıklarıyla ilgili sizden benden herhangi birinden çok daha fazla bilgi sahibidirler. Şimdi geldiğimiz noktada Doğu Perinçek, Mehmet Ağar, Levent Göktaş ve Sedat Peker aynı fotoğrafın içinde konuşmaya başladılar. Levent Göktaş'ın o sosyal medya hesabı kapatıldı ve sanki dosya kapanmış gibi gözüktü ama hayır, aslında her şey yeni başlıyor. Her şey yeni başlıyor. Hablemitoğlu dosyası açıldıkça, Hablemitoğlu soruşturmasında gerçekten belgeler tek tek paylaşılmaya başlandıkça işte o zaman anlayacağız. Kim gizli tanık, kim tanık, kimin verdiği ifade güvenilir ve doğru, kiminki değil. O zaman anlayacağız. Farkındaysanız zaten tam da bu nedenle Hablemitoğlu ailesi de bu konuya girmekten geri duruyor. Hablemitoğlu'nun avukatı Ersen Barkın da konuşmuyor. En son yaptığı paylaşımlarda da diyor ki biz de diyor meselenin aydınlanmasını tüm Türkiye gibi bekliyoruz. Son olarak bu süreçte Doğu Perinçek çıktı, bir açıklama yaptı. Şaban Sevinç'in Bizim TV'sine konuk oldu ve dedi ki ben dedi Mehmet Ağar'ın arkasındayım. Mehmet Ağar lafına nasıl geldik? Çünkü bu seneler önce açılan Ergenekon dosyası Levent Göktaş Hablemitoğlu tartışmasıyla bir kez daha açılmış oldu. Ergenekon diye bir yapı var mıydı? Gerçekten de TSK'nın içinde bir zamanlar FETÖ'nün iddia ettiği gibi ve Ergenekon ve Balyoz kumpaslarına konu edildiği gibi karanlık bir örgüt mü vardı? Arkadaşlar bu süreçlerin tamamı ve bu iddiaların tamamı Türk yargısında yargılandı. Tarih nezdinde de yargılandı ve böyle bir şeyin olmadığı kayda geçti. İnsanlar beraat ettiler. İnsanların bir kumpasa uğradığı açıklandı, ortaya çıktı. Ama bugün o günün teorilerine ve o günün bavullarla gelen ve bugün firari olan savcılara ulaştırılan dosyalarına yeniden geri dönmüş durumdayız. Ve çok tuhaf bir şey oluyor. Yani geçmişte Ergenekon'un aktörleri gibi lanse edilmiş olan isimler bugün FETÖ'nün yanında gibi gözüküyorlar. Örneğin Doğu Perinçek, Mehmet Ağar. Yani Mehmet Ağar'ın Sedat Peker'in iddiaları var. Diyor ki cezaevinde yatarken diyor dolabında Fethullah'ın fotoğrafları ve kitapları vardı diyor. Mansimov diyor ki uçağa binip beni Pensilvanya'ya Fethullah Gülen'in çiftliğine götüren, gitmeye zorlayan kişi Mehmet Ağar'dır diyor. Şimdi bir yandan böyle bir durum var. Aynı aktör Ergenekon'un bir ismi gibi duruyor. Doğu Perinçek'e bakacak olursanız, Doğu Perinçek geçmişte Öcalan'la fotoğrafları olan, Tansu Çiller Suç Örgütü diye bir MİT raporunun altında imzası olan bir isimken, bugün diyor ki ben Mehmet Ağar'a kefilim. Hangi Mehmet Ağar'a? Mehmet Ağar yargılandı ve yaptığı bir takım fiillerden dolayı hüküm giydi. Hatta son dönemde tekrar yargılanmasıyla ilgili de bir karar var. İstinaf Mahkemesi aralarında Mehmet Ağar, İbrahim Şahin ve Korkut Eken'in olduğu 19 sanığın faili meçhul cinayetlerden yeniden yargılanmasına karar verdi. Nereden okuyorum? Alican Uludağ'ın özel haberinden okuyorum. 23 Mayıs 2021 tarihli. Şimdi birdenbire Doğu Perinçek'i bambaşka bir noktada ve Mehmet Ağar'a kefilim diye duyuyoruz. Levent Göktaş kendisine ait olmadığı iddia edilen bir sosyal medya hesabından bir takım açıklamalar yapıyor. Kim olduğunu tam anlayamadığımız Nuri Bozkır Ukrayna üzerinden Türkiye'ye getiriliyor ve ifadelerinde bir takım isimler vermeye başlıyor. Ve Sedat Peker de bütün bu isimlere bir hesaplaşma duygusuyla savaş açmış vaziyette. Biz bu işin içinden nasıl çıkacağız? Özcan'ın söylediği gibi gerçekten de bütün yapılar birbirine girmiş vaziyette. Meseleyi sükunetle takip edip olayların aydınlanmasını beklemekten başka çaremiz kalmadı gazeteciler olarak da vatandaşlar olarak da. Fakat Türkiye'de ne yazık ki bugüne kadar aydınlanmasını beklediğimiz hiçbir dosya aydınlanmadı.
Susurluk aydınlanmadığı için bu noktadayız. 12 Eylül'de ne olduğunu tam anlayamadığımız, bilemediğimiz, oradaki solcu aydınların başına ne geldiğini anlayamadığımız için bu noktadayız. Biz daha 15 Temmuz gecesi tam olarak ne oldu onu bilmiyoruz. Verilen bir rapor var Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Raporun içeriğini bilmiyoruz. Ve Türkiye tarihinin en kritik, en hayati seçim dönemine hızla ilerlerken biz şimdi gene bu yapıların içerisinde kendimizi gerçekten de Şengül Hablemitoğlu'nun, Şengül Hoca'nın söylediği gibi leş bir hesaplaşmanın ortasında bulmuş durumdayız. Türkiye'de belli ki karanlık yapılar var ve devlet ve kamu organı bu yapıların içindeki aktörleri zaman zaman A amacı, zaman zaman B amacı, zaman zaman C amacı için kullanmış ve kullanmaya devam ediyor. Ethem Sancak Doğu Perinçek'in partisine geçti biliyorsunuz. Vatan Partisi'ne geçti. Bugün itibariyle galiba ya da yarın mı geçeceğini açıkladı. Ethem Sancak bir televizyon yayınına katılmış ve AK Parti'yi ve kurucusu olan Tayyip Erdoğan'ı bir Şems ve Mevlana aşkıyla sevdiğini ifade etmiş biri olarak bizi Amerika destekledi ve biz Amerika'nın desteğiyle iktidara geldik demişti. O sözlerden sonra da AK Parti'den ayrılmıştı. Elindeki medya grubunu, tank palet fabrikasını filan da kaybetmişti. Şimdi yeni adresi belli olmuş ve Doğu Perinçek'in partisi Vatan Partisi'ne geçiyor Ethem Sancak. Farkındaysanız bir yeni tasarı var. Bir şey var. Ve biz bu tasarının tam olarak neye hizmet ettiğini anlamak için debelenip duruyoruz. Peki Sedat Peker ne diyor? İsterseniz bir onun tweetlerine bakalım. Bugün itibarıyla az önce yazdığı tweetler bunlar. 40 yaşından genç kardeşlerim, gündemden uzak kalıp seçime kadar kendi çalışmalarımı yapacaktım. Ancak hastalarım beni rahat bırakmıyor. Hipokrat yeminimi çiğnememek adına mecburen olaylara dahil olmak zorunda kalıyorum. Diyor ki kendisini Doktor Sedat Peker, tedaviniz bende diye hitap ediyor ya, böyle bir üslubu var. Gene bana sataştılar diyor yani. Bu yazımda size kahraman olarak gösterilen kişilerin aslında ne olduklarını, aman ha ben kahraman değilim diye uyarıyor. Doğrudur, değil. Kendisinde yargı süreçleri var, hakkında dosyalar var. Kendisi zaten anlatıyor. Yani Kıbrıs'taki gazeteci cinayetini anlatıyor mesela. Bir partiden başka bir partiye transferlerin arkasında neler olduğunu tam olarak Ethem Sancak'tan bahsediyor. 1990'lı yıllarda diğer Türk devletlerinde uygulanan monopol sistemini ve şampanya şişesi teorisini anlatacağım. Yeni şeyler öğreneceksiniz. Maalesef bu öğrendiklerinizle biraz daha üzüleceksiniz. Bazı dostlar bana diyor ki Levent Göktaş vefalı kahraman bir Türkiye subayıdır.
Burada hata yaptın, Levent Göktaş ve İnan Kıraç üzerinden Ergenekonculara operasyon yapılacak, istemeden sen de bunun parçası oldun diyorlar. Yani bu geçmişte FETÖ'nün bir kumpası olan bavullarla bir takım medya yapılarına, bir takım şimdi firarda olan savcılara iletilmiş olan bu yapıyla ilgili tekrar bir şey yaptın, bir canlandırma yaptın, sen de bunun parçası olacaksın demiş arkadaşları. Hadi bakalım onlar mı haklı, ben mi haklıyım? Siz okuyup kararınızı verin. Levent Göktaş'ın saat 7.30'da operasyon yapılırken sözde kaçarak kurtulduğu o binada kendisinin saygıdeğer kızı da oturuyor. Akşam saatlerinde o binaya geldiğinde Levent Göktaş'ın yanında iki tane de, işte siz okuyorsunuz ekranda zaten, eskort kız varmış. Türklüğün hangi töresinde var? Oraları geçelim. Bu normal. Evet, peki. Levent Göktaş'ın hanımı Yargıtay hakimiydi. Yaşam tarzıyla kendisine çektirdiklerinden dolayı genç yaşında öldü. Oraları da geçelim. Özel hayat bizi ilgilendirmiyor. Devamında da işte bir takım bir şeylerden söz ediyor. Levent Göktaş'ın rahmetli eşinin nasıl bir insan olduğunu Nihat Genç abinin diyor yazısından öğrenebilirsiniz. Diğer sanıklara operasyon sabah 6.30'da başlıyor. Levent Göktaş Bey'e 7.30'da geliyorlar. Kaçabilmesi için diyor zaman tanıyorlar adeta. Bu tahkikata bakan polis arkadaşları da uyarıyorum. Bu görüntülerin kopyasına sitedeki arkadaşlardan ulaştım. Buyurun bakalım. Sedat Peker'in elinde videosu var demek ki bu meselenin. Yayınlamamamın sebebi devam eden tahkikata zarar vermemek. Kaçarken hiçbir acelesi de yok. Asansörün içinde rahatça kıyafetlerini diyor düzeltiyor. Bizimkisi diyor aynanın karşısında saçını başını düzeltmiş. Şimdi bana diyeceksiniz ki diyor bu görüntüleri FETÖ'den aldı. Daha önce de söyledim, FETÖ kim lan? Onların elinde bu görüntü olsa hemen yayınlarlar diyor. Çünkü onların aklı az çalışır, savaş stratejisini bilmiyorlar. Bunu yazarken, bu cümleyi yazarken aslında Sedat Peker bir savaş stratejisi kurguladığını da itiraf etmiş oluyor. Bir hesaplaşması var Sedat Peker'in. Çektiği ilk videodan itibaren bunu söylüyor zaten. Oysa ben parça parça koparmayı severim. Şimdi diyor bazı muhalif basın görevlileri Levent Göktaş ve İnan Kıraç üzerinden yeni bir Ergenekon davası açılacak diye söylemlerde bulunup insanları paniğe sevk ediyorlar. Bu operasyon sadece iktidar ve onların aile üyelerine karşı başlayabilir diyor. Yani Sedat Peker diyor ki bu işin içinde geçmişte Ergenekon kumpaslarına konu olmuş isimler değil, bizzat iktidar ve onların aile üyeleri var diyor Sedat Peker. Bilgiler bende demiş. İlk defa yani Sedat Peker'i net olarak aslında iktidarı ve ailesine hedef alarak görmüş oluyoruz uzun bir zamandan sonra.
Azerbaycan'ın eski başbakanlarından bir büyüğümle söz ederken sizin oradaki Türk iş adamlarının paralarını alıp cezaevine atıyorlar abi, kötü bir şey dediğimde kendisi gülerek şunu söylemişti. Biz buna şampanya şişesi teorisi diyoruz. Sonra onu anlatıyor şampanya teorisini. Bir dakika. Yani şampanyanın altında genişliyorlar. FETÖ borsası gibi bir şeyden bahsediyor aslına bakarsanız. Kısa yoldan milyonlarca dolar kazanmasına izin verildi diyor Ethem Sancak'ın. Sonra ise ötekileştirilerek mallarının tehditle muktedirler tarafından bölüşülmesine sıra gelince zekice bir hamle yaparak Doğu Perinçek'in partisine katıldı. Ancak bu partinin halkta hiçbir karşılığı yok. Doğu Perinçek'in şimdi partisine yardım yaparak garanti altına aldı servetini Ethem Sancak diyor. Siz Twitter'da Mevlana Şems aşkına ne oldu deyip merak konusu yaparken işte bunlar yaşandı diyor. Sosyalizmden bahsederler, sol namustan bahsederler ama diyor durum bu. Bu arada diyor Tolga Ağar şu anda Milli Savunma Bakanlığı Komisyonu'nda, Doğu Perinçek düne kadar Mehmet Ağar'ı Gladio'nun başı, uyuşturucu kartellerinin başı ve faili meçhul cinayetlerin organizatörü diyordu. Doğru, bu söyledikleri doğru. Gerçekten de böyle MİT raporları yazılmıştı. Ve Doğu Perinçek'in gerçekten de böyle ifadeleri var. Şimdi de diyor ki YouTube programında ben Mehmet Ağar'a kefilim. Ben diyor beklerdim ki diyor Şaban Sevinç bu soruyu sorsun. Sedat Peker'in bugüne kadar söylediği her şey doğru çıktı. Güney Amerika'dan gelen kokainlerin Mersin ve İzmir limanına geldiğini ve Ağar'ın yönetiminde olan Yalıkavak Marina bölgesindeki yatlarla dağıtıldığını bile birkaç gün önce doğruladı. Siz nasıl Mehmet Ağar'a kefil olabiliyorsunuz demesini diyor. Doğrusu ben beklerdim diyor. Evet, bu akşamki, evet dediğim gibi çok çok enteresan bir hesaplaşma sürecinin içinden geçiyoruz. Evet. Bekleyip görmekten başka çaremiz yok. Türk yargısının bu süreci nasıl yöneteceğini bekleyip görmek durumundayız. Ama buradan şunu anlıyoruz. Sedat Peker o kadar da eli kolu bağlı bir durumda değil. Yani video çekemiyor. Belli ki anlaşmanın bir kapsamı bu ama bu tweetleri atabiliyor. Yani bunlar çok ciddi açıklamalar. Neredeyse bir video kadar etkisi olacak olan açıklamalar. Elinde görüntüler olduğunu söylüyor. Ve bugün bile hala bakın Levent Göktaş olayı yeni yaşandı. Yani bu Levent Göktaş'ın kendi evinden ayrılması meselesi şurada birkaç haftalık bir olay. Ve bu birkaç hafta içinde dahi hala Sedat Peker'e içeriden bilgi, belge, hatta video ve görüntü gidiyor. Bu o demek. Bizzat Emniyet Teşkilatı'nın ya da bu operasyonu yürüten kamu organının içindeki kişiler gönderiyorlar bunu.
Bu önemli bir bilgi. Ve seçimlerden önce elindeki videoları açıklayacağını söylemişti. Yani bu süreçte her an her şey olabilir diye düşünüyorum ben. Özellikle bu açıklamalarında Sedat Peker'in okuduktan sonra belli ki çok sert bir hesaplaşma sürecine giriyoruz.